Merhaba Kartallı çocuklar. Ben Kastamonu Şehit Şerife Bacı Kreşi'nden Burcu Öğretmen. Bugünkü uzaktan eğitimimizde birlikte dikkat oyunu hazırlayacağız çocuklar. Eğer hazırsanız başlayalım mı? Evet, gerekli malzemeleri size saymak isterim. Kartona ihtiyacımız var, dil çubuklarına ihtiyacımız var, bir makasa ihtiyacımız var ve gördüğünüz gibi boya kalemlerine ihtiyacımız var. İlk önce kare şeklinde kartonumuzu çiziyoruz. Ben daha önceden çizdim. Sonra bu kartonumuzu makas eşliğinde kesiyoruz. Evet, kartonumuzun üzerine dil çubuklarımızla herhangi bir kalemle, ben siyah kalem kullanmak istiyorum. Dil çubuğumuzla şu şekilde çiziyoruz. Dil çubuğunu şeklini çıkartıyoruz. Buna vereceğimiz şekli istediğimiz gibi şekillerde çizebilirsiniz. Arkamda örnekte gördüğünüz gibi. Çocuklar örnektekiler gibi. Ben bir de şöyle çizmek isterim. Daha sonra dil çubuklarını ve kartondaki çizdiklerimizi istediğimiz renge boyuyoruz. Eğer burayı mora boyadıysak, bir tane mor boyadıysak çocuklar, bir tane de mor dil çubuğu boyuyoruz. Ben bu etkinliği daha önceden hazırlamıştım sizler için. İsterseniz oynayalım. Evet, gördüğünüz gibi dil çubuklarından daha önceden çizilmiş şekillerimiz var. Mor, sarı, pembe, mavi, gri ve turuncu. Şimdi bunun aynısını yapmamızı istiyor bizden. Nasıl yapacağız? Buradaki dil çubuklarını kullanıyoruz. Diyor ki bize ilk önce moru koy. Daha sonra sarıyı yanına koy. Daha sonra pembeyi. Daha sonra maviyi. Ve daha sonra da gri koy diyor bize. Koyuyoruz. Diyor ki bize burada turuncu dil çubuğunu morun üstünden gri'nin üstüne kadar şu şekilde üstten koy diyor. Evet, orada gözükenin bize gösterdiğini aynısını yapıyoruz çocuklar. Bu eğlence oyunu sizler de evlerde yapmak ister misiniz çocuklar? Evet, ne yapıyoruz? Bugünkü etkinliğimiz bu kadar. Evde kalın, sevgiyle kalın, hoşça kalın çocuklar.